Delireceğim ya. Resmen can pazarına geldim. Döndüğüme döneceğime pişman oldum. Kim yapmış bunu babama? Bizi öldürmeye çalışanlar mı?
Evet. Şu an bizde ama yakaladık.
Bu Ceylan niye sürekli bizim etrafımızda? Kim bu kadın?
Çok soru soruyorsun Devrim.
Cevap.
Burada bir davetle çalışmıştı.
Şu Ceylan'a bak sen ya. Ceylan bizim evde, Ceylan senin evde, Ceylan kulüpte, Ceylan her yerde ya. Şimdi babamın odasında. Sana da garip gelmiyor mu? Ya bu kız da düşmanlarınızdan biri ise?
Değil.
Nereden biliyorsun?
Ben getirdim Ceylan'ı çünkü.
Şimdi anlaşıldı.
Uzattın Devrim. Yeter. Babanın canına kasteden düşmanının peşine mi gideyim? Yoksa burada senin gönlünü mü eğileyim?
Gel.
Beni çağırtmışsınız Bekri Bey.
Gel Ceylan Hanım. Gel. Artık seninle önemli meseleleri konuşmanın vakti geldi. Muteber sen de dinle. Ceylan Hanım sadece omzumdaki kurşunu çıkarmadı. Ceylan benim hayatımı kurtardı. Eğer o beni uyarmasaydı adam benim kafama sıkacaktı. Ona bir can borcum var. Ödemek istedim, kabul etmedi. Para teklif ettim, kabul etmedi. Benden sadece iş istedi. İşte bu sebepten Ceylan Hanım artık bizimle çalışacak.
Nasıl yani? Hemşire olarak mı?
Hayır. Bazı para transferlerinde bizi temsil edecek kendisi. Hatta yarın ilk işine çıkacak.
Yarın. Bekri Bey biliyorsunuz benim oğlum şu an hastanede. En azından bana bir gün müsaade etseniz yurt dışından ilaç gelecek. Sonra başlasam olmaz mı?
Olur.
Hayırlı olsun diyelim o zaman Ceylan Hanım. Zaten çocuğu için çırpınan bir anneden daha güvenilir kim olabilir ki, değil mi? Aramıza hoş geldiniz.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Buyurun. Gel.
Çıkıyor musun? Biraz bekle istersen ben bırakayım seni.
Tamam.
Gel Ferhat'ım.
Nasıl oldun abi?
Nasıl görünüyorum?
Yaralı bir aslan gibi görünüyorsun.
Eyvallah. Anlat bakalım.
Barmeni yakaladık biliyorsun abi. Çocuklar bayağı bir pataklamış da bir şey bildiği yok. Cengizler'in adamı değil bu. Parayla kandırmışlar çocuğu. Nerede olduğunu falan hiçbir şey bilmiyor.
Cengiz Han'ın bundan sonra olacağı tek yer toprağın altı Ferhat. Kaçacak. Kaçabildiği kadar kaçacak. Sonunda sen de onu yakalayacaksın.
Şüphesiz abi. Yakalayacağım. Servis takip müdürünü aldırıyorum şimdi.
Sebep?
Abi hava, deniz yoluyla gidemeyeceğini biliyor. Her yerde adamımız var. Kendi tırlarından biriyle kaçacak. Hangi tırda olduğunu öğrenelim.
Eyvallah aslanım.
Var mı bir şey abi? Müsaadenle. İyi akşamlar.
Sağ ol Ferhat.
Hemşire.
Buyurun Devrim Hanım.
Ne haber ya? Yaptığın serum bayağı iyi geldi bu arada bana.
Bir şey mi istemiştiniz?
Söylesene. Senin babamla Ferhat'la bağlantın ne? Nerede tanıştınız babamla? Nereden tanıyorsun Ferhat'ı? Ben bunları bilmek isterim.
Ben iş arıyordum. Kulübe gitmiştim oradan.
Yok. Ben daha öncesini soruyorum. Bizim evde çalışmışsın ya. Hem sen hemşire değil misin? Orası gece kulübü. Ne işin var senin kulüpte?
Hemşire değilim ben. Sağlık meslek yüksekok.
Bana bak. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Niye her taşın altından sen çıkıyorsun ya? Ne işin var senin sürekli Ferhat'ın yanında?
İsterseniz sorularınızı babanıza sorun. Benim gitmem gerekiyor.
Atla hadi. Gidelim.
Hayırdır kardeş?
Muteber Vezirli elden vermem gereken bir zarf var.
Tamam sen ver zarfı bize. Biz iletiriz kendisine.
Olmaz. Buraya çağırın, kendisine vermem gerekiyor.
Kardeşim sen laftan anlamıyor musun?
Ne oluyor ya?
Evrim Hanım.
Muteber Vezirli için bir zarf getirdim. Bizzat kendisine ulaştırmam lazım.
Tamam ben kızıyım, bana verin.
Olmaz. Muteber Hanım'a teslim etmem gerekiyor.
Ben kızıyım diyorum, anlamıyor musun?
Ama...
Hadi kardeşim. Hadi. İyi geceler.
Canım serumun uzun sürecekmiş. Sana bir şeyler getireyim mi? Kolunun altına bir yastık daha alayım ben.
Muteber.
Ha canım.
Hadi gel. Gel otur karşıma. Ya iyiyim ben, otur. Yoruldun sen de. Ne oldu Muteber Hanım? Duygulandık mı biraz?
Yok.
Korktun mu peki?
Çok korktum. Sana bir şey olsaydı eğer.
Hadi akıt zehrini. Tutma içinde. Ben senin gözyaşında, dik duruşunda bilirim Muteber'im. Böyle bir hayatın yükünü hiçbir kadın senin gibi taşıyamaz.
Ben tanırım seni. Çünkü sen tanıdığım hiç kimseye benzemiyorsun. Muteber, ben seni asla yalnız bırakmayacağım. Önce babana, sonra kendime söz verdim.
Devrim. Gel canım.
Babam nerede?
İyi, iyi baban. Hatta bugün işe bile gitti.
Hemşiresi izin verdi demek ki.
Ne demek o şimdi?
Şu Ceylan mıdır nedir? O kız ne alaka ya?
E babanın hayatını kurtardı kızım. Hatta şimdi onun için çalışmaya başlayacak.
Kimmiş ki o kız? Nereden tanıyormuş babamı?
Allah Allah. Sen babanın işleriyle ilgilenmezdin. Hatta babanın dünyasından nefret ediyordun. Nedir bu ilgi alaka?
Anneciğim, sen değil miydin hep? Ailemizin yakınındaki insanları, düşmanları, rakipleri, hatta kadınları tanımakta fayda var diye.
Ne ima ediyorsun sen Devrim? Ne oluyor?
Ay yok yani. Hırlı mı hırsız mı bilip bilmeden tedirgin oluyorum ben böyle yabancıların eve girmesinden.
Sen düşünme bunları kızım. Biz hallederiz.
Bizim işimizde zeka önemli. Ama zekadan daha önemli bir şey var. Güven. Eğer bizim güvenimizi sarsarsan sen de biz de çok üzülürüz. Ya, paketimiz de geliyor.
Yürü. Konuşma gel. Gel. Yürü.
Eski ekipteki hain.
Hem bizden çalıyorsun hem de gidip polise bizi ihbar ediyorsun. Ulan peki bunları yaparken benim sana neler yapabileceğimi düşünmedin mi hiç? Alın bunu Anadolu kavağından boğazın serin sularına atın. Bundan sonra balıklara kuryelik yapsın rahmetli. Yıkıl!
Kalk kalk.
Gördüğün gibi güven çok önemli. Sen bir paketi A noktasından B noktasına taşımayacaksın Ceylan Hanım. Sen Bekri Vezirli'nin itibarını, güvenilirliğini, adını taşıyacaksın. Hülasa paket taşımak kolay. Paketi herkes taşır. Söyle bana Ceylan Hanım, sen bu sadakatin ağırlığını taşıyabilecek misin?
Merak etmeyin Bekri Bey. Bana güvenebilirsiniz.
Zafer. En güvendiğim adamım. Sen de gönül rahatlığıyla güvenebilirsin. Taksiden indiğin zaman direkt hana gir. Hiç vakit kaybetmeden şu adrese git. Bak Ceylan, yürürken gözün hep bir adım ileride olacak. Polis, güvenlik görevlisi herhangi birini görünce direkt yolunu değiştir. Hiç riske atma. Olur da yakalanırsan da sus. Kimseye bir şey anlatma, sadece sus. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Al. Ağır mı? Yardım edeyim mi?
Yok, hallederim ben.
Madem sözümü dinlemedin, buraya kadar geldin. Söylediklerimi yap, sorun çıkmasın.